Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Savaşta bir ilk. Putin risk aldı. Sır gibi saklanan yeni silah Ukrayna'da. Dünyanın gözü kulağı aylardır Ukrayna'dan gelen haberlerde. Rusya Devlet Başkanı Putin'in geçtiğimiz yılın Şubat ayında verdiği emir ile başlayan kanlı savaş can almaya devam ediyor. Rusya'nın Soledar'ı düşürmesiyle yeni bir aşamaya giren savaşın son adresi Bakhmut. Rusya, Ukrayna'nın doğudaki son kalesi konumundaki Bakhmut'u ele geçirmek için tüm gücü ile saldırırken Rusya'dan flash bir hamle geldi. Al Jazeera'da yer alan habere göre, Rusya'nın yeni T-14 Armata muharebe tankı Ukrayna'da kullanılmaya başlandı. Rusya merkezli RIA Devlet Haber Avansı'nın bildirdiğine göre Rusya, Ukrayna mevzilerine ateş etmek için yeni T-14 Armata muharebe tanklarını kullanmaya başladı. Aynı haberde tankların henüz doğrudan saldırı operasyonlarına katılmadığı bilgisine yer verildi. Avans, tankların saatte 80 km maksimum hıza sahip olduğunu aktardı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.